Arasında Fabian'ın gelmesi, Yusuf'un gelmesi takıma çok büyük katkı sağladı. Genel olarak bakınca takımın ikinci yarısındaki işte malzemecisinden tutun masörüne kadar, başkanımızdan yönetim kuruluna kadar herkesin bir birlik beraberliği vardı. Burada ben Mustafa Denizli'yi, Mustafa hocamızı bir adım öne çıkartmak istiyorum. Çünkü ilk yarının sonunda 6. sırada olduğumuz dönemlerde bize gerçekten bu takımın şampiyon olabileceği, sizlerin iyi bir takıma sahip olduğumuzu, iyi oyunculardan kurulu olduğumuzu her fırsatta bize dile getirdi. Rakiplerin puan kayıpları yaşayacağını, biz maçları kazanırsak bu ligi zirvede bitireceğimizi her fırsatta bize söylemişti. İnandırmıştı bizi şampiyonluğa. Sonuç olarak da biz de hocamızı mahcup etmedik. Dolayısıyla ben bu şampiyonlukta herkesin katkısı var, herkesin payı var ama Mustafa Hoca'yı biraz daha ön plana çıkartmak istiyorum. Eleştiriler olacak ki yani bir kere böylesine önemli bir iş yapıyorsanız herkes sizi övdüğü zaman bunun zevkini alamazsınız zaten. Birileri eleştirecek. Belki de benim Beşiktaş takımında 9 yıl oynamam, milli takımda oynamamın yani eleştiriye de bağlıyorum. Kendimi hiçbir zaman bırakmadım. Eleştirildiğim zaman daha fazla hırs yaptım, daha fazla çalıştım ve bugünlere kadar geldim. Ama ben her zaman söylüyorum, Beşiktaş takımına bu kadar hoca gelmiş. Çok çok önemli hocalar bence Beşiktaş takımına gelen hocalar. Bu takımda bu kadar uzun yıllar hizmet ettiysem artık bizde de bir şeyler var ki bu kadar oynatıyorlar. Yani kimse kara kaşına, kara gözüne kimse kimseye gidip de oynatmaz. Herhalde böylesine önemli kritik maçlarda çık sahaya da oyna demez. Hangi hoca bindiği dalı kesmek ister?